Efendim merhabalar. Reva TV ekranlarından hepinize selamlar. Şu anda efendim Muradı Münzavi Hazretleri'nin hemen türbesinin içerisindeyiz. Kabrinin yan tarafındayız, sandukanın. Burada inşallah bu bölümde sizlere Muradı Münzavi Hazretleri ile ilgili kısa bir bilgi vereceğiz. Onun hayatını sizlere anlatmaya, nakletmeye çalışacağız. Efendim burası yıllardır kapalı bir haldeydi. Tadilattan geçiyordu. Maalesef işte zemininin sağlam olmaması ve daha önceki yapılan tadilatların kötü bir şekilde yapılması sebebiyle çok sıkıntılı bir durumdaydı. Fakat çok şükür yapılan uzun uğraşlardan sonra, tadilatlardan sonra burası gayet güzel bir hale getirildi. Tadilat yapıldı, bitirildi ve ziyaretçilerin buraya gelip dua etmeleri için ziyarete açıldı. Sizler de mutlaka ihmal etmeyin. Niye efendim? Çünkü burası Murad-ı Münzavi Hazretleri İstanbul'un en büyük 3 evliyasından bir tanesidir. Mutlaka ziyaret edilmesi gerekmektedir. Tabi diğer ikisi kim diye soracak olursanız bir tanesi Abdülfettah Akri Hazretleri'dir ve karşıdadır kendi kabri. Bir diğeri de efendim Mehmet Emin Tokadi Hazretleri'dir. O da Zeyrek yokuşundadır kabri. Ve işte bahsettiğimiz gibi üçüncüsü de Muradı Münzavi Hazretleri. Munzavi demek tabi daha doğru olur. Bu mübareğin huzurundayız. Şimdi inşallah sizlere onu anlatmaya çalışacağız burada. Efendim Muradı Münzavi Hazretleri'nin çok mühim bir özelliği var. Efendim kendisi 3 yaşındayken geçirdiği bir hastalık neticesinde kötürüm oluyor. Yani belden aşağısı tutmuyor. Fakat efendim ayakları tutan, belden aşağısı tutan insanlardan çok daha fazla geziyor ve dünyaya gidiyor. Yani dünyayı neredeyse dolaşıyor o devre göre. Efendim yani gezdiği yerleri şöyle bir kabaca saymak gerekirse Hindistan'a gidiyor, Keşmir'e gidiyor, Bağdat'a gidiyor, Şam'a gidiyor, İstanbul'a geliyor, İstanbul'dan tekrar Bursa'ya gidiyor ve bu ziyaretleri esnasında, bu gezmeleri esnasında da 5 defa hacca gidiyor. Düşünün efendim nasıl bir güç, nasıl bir takat yeter buna. İşte Murad-ı Münzevi Hazretleri'nin o özelliklerinden bir tanesidir kendisi.
Tabii efendim tahsil yaşı gelince işte etrafındaki mühim zatlardan, mübarek zatlardan ders alıyor ve onlardan kendi derecesini yükseltiyor. Tabii bu arada farklı şehirlerde dolaşıyor, farklı şehirlerdeki mübarek zatlardan dersler alıyor. Ama onun kemale ermesi, tasavvufta yüksek noktaya erişmesi ve İstanbul'un üç büyük evliyasından biri dememize sebep olan hocası kimdir efendim? Hindistan'da bulunan Muhammed Masum Faruki Serhendi Hazretleri'dir. İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin oğludur efendim kendisi ve Nakşibendi yolunun büyüklerindendir. İşte orada o mübarek zata Muhammed Masum Faruki Serhendi Hazretlerine intisap edip onun talebesi olduktan sonra efendim ilim ve feyz yaymaya başlıyor ve malumunuz efendim Muhammed Masum Faruki Serhendi Hazretleri'nin 140 binden fazla talebesi ve birçok halifesi olduğu söylenmektedir. İşte Murad-ı Münzavi Hazretleri onlardan bir tanesidir. Efendim tabii ki kendisi İstanbul'a geliyor. İstanbul'da uzun süre burada talebe yetiştiriyor, insanlara ilim öğretiyor, fıkhi problemlerini çözüyor Murad-ı Münzavi Hazretleri. Daha sonra işte İstanbul'a gelip yerleştikten sonra Eyüp Sultan Camii'nin etrafında bir yere yerleşiyor. Tabi burada kaldıktan sonra işte o 5. hac ziyaretini Eyüp Sultan'da o yerleştiği zaman yapıyor. Gidiyor efendim Mekke-i Mükerreme'de bir sene daha kalıyor ve orada kaldığı zaman da yine talebe yetiştirmeye devam ediyor. Sonra tekrar İstanbul'a geliyor ve İstanbul'da kısa bir süre kaldıktan sonra Bursa'ya gidiyor. Ve Bursa'da yine ilim öğretmeye, talebe yetiştirmeye devam ediyor efendim. Tabi buradan tekrar İstanbul'a geri dönüyor ve yine Eyüp Sultan Camii etrafında talebe yetiştirmeye, insanlara ilim öğretmeye devam ediyor ve burada vefat ediyor. Cenaze namazı Eyüp Sultan'da kılınıyor. Adeta caminin hınca hınç dolduğu, çok insanların onu görmeye geldiği, tabi çok yer gezdiği için, tabi gerçekten ilimden anlayan talebeler de onu gördükleri için her gören aşık oluyor ve çok meşhur oluyor, ismi çok duyuluyor. O yüzden dolayı cenazesi de çok kalabalık oluyor ve neticede efendim getiriliyor Edirne Kapı'nın dışında buraya geliyor ve getiriliyor ve buraya defnediliyor. Burada efendim çok güzel bir müştemilat da var. Aynı zamanda etrafı buranın medrese, yani bu talebe yetiştirilen bir yer. Kendisi de burada zamanında zaten talebe yetiştirilmiş. Burada aynı zamanda Münzavi Camii diye bir cami vardı ve orada da aynı zamanda bu müştemilatın içerisinde ona dahil olan bir yer efendim.
Biraz önce de söylediğimiz gibi çok şükür tadilat bitti ve çok hoş bir şekilde insanların ziyaretlerine açıldı. Ve bizler de buraya gelip ziyaret etme şerefine nail oluyoruz elhamdülillah. Muhyiddin Arabi Hazretleri'nin kabrinin hizmetçisi, hani demiştik ya Şam'a gitti diye, onunla ilgili şöyle söylüyor efendim. Şeyh İbrahim Ekrem, Murad-ı Münzevi'nin her halinde kitap, Kur'an-ı Kerim ve sünnete uyduğundan, titizlik ve dikkatinden, güzel ahlak ve yaşayışından bahsedilirdi diyor. Ve Şeyh Hasan Dağıstani de şöyle söylüyor efendim. Diyor ki Murad-ı Münzevi Hazretleri uykudan uyandığında ve hizmetçisi abdest alacağı suyu geciktirdiği zamanlarda hemen oracıkta toprakla teyemmüm etmek suresiyle abdest alır ve bir an bile olsun abdestsiz kalmamaya gayret ederdi. Efendim yine Muhammed Bediri Dimyati Hazretleri şöyle anlatıyor Murad-ı Münzevi Hazretleri ile ilgili. Bir kere Murad-ı Münzevi Hazretleri'ni ziyaret etmiştim. Huzuruna varınca Allahu Teala'nın vergisi olan ilimlerin diğer ilimlere olan üstünlüğünü uzun uzun bana anlatmıştı. Ben de hayretler içerisinde kalmıştım diye söylüyor efendim. Efendim kalbinde Allah-u Teala'nın rızasından başka bir şey bulunmaması için doğruluk ve ihlasta kemal sahibi kimseler ile konuşmalı, onların sohbetinde bulunmalı, dilde ve gönülde daima Allahu Teala'yı hatırlamalı, bunda asla gevşeklik göstermemelidir buyuruyor bir sohbetinde Murad-ı Münzevi Hazretleri. Efendim Allahu Teala'dan başka her şeyi unutmalıdır. Allahu Teala'dan başkası hatıra geldikçe istiğfar etmeli, tövbe etmeli, tövbe etmeli, tövbe etmeli diye buyuruyor Münzavi Hazretleri. Efendim masivadan da kurtarması için Allahu Teala'ya çok yalvarmalıdır. Bu şekilde kalp huzuruna kavuşmaya çalışmalı. Zorlama ile de olsa masivayı, yani Allahu Teala'dan başka her şeyi unutmayı gayret etmelidir. Zahirde halk ile batında hak ile bulunmalı. Böylece gönülde Allahu Teala'nın rızasından ve sevgisinden başka bir şey kalmamalı diye buyuruyor efendim. Efendim masivanın üzerine çok durmuş Murad-ı Münzevi Hazretleri. Yine bununla ilgili şöyle buyuruyor. Masivayı tamamen unutmalı, nefsi de benlik davasından kurtarıp kalp huzuru ve rahatlığı ile kulluğa dair bütün vazifeleri eksiksiz ve tam olarak yerine getirmelidir. Böylece Allahu Teala'nın lütuf ve ihsanı ile fani fillah ve baki billah olunur ve Allahu Teala'nın pek çok feyz ve marifetlerine kavuşulur buyuruyor Murad-ı Münzavi Hazretleri. Efendim tabii biz bu kısacık sürede sizlere Murad-ı Münzevi Hazretleri'nin hikmetlerini, büyüklüğünü, kıymetini tabii anlatmamız mümkün değil ama en azından Yani biliniyor ama bilmeyenlere duyurmak için, onlara iletmek için size burada bunları naklediyoruz. Yine Murad-ı Münzevi Hazretleri'nin efendim bir sözü var, bir sohbeti var. Son olarak onları size nakledip inşallah bölümümüzü burada noktalayalım. Bu masiva mertebesinden yine bahsediyor ve bu mertebeye ulaşabilmek için nefi ve ispatı kendisinde bulunduran kelime-i tayyibeyi, yani La ilahe illallah Muhammedun Resulullah'ı, kelime-i tevhidi çok söylemelidir. Manası hak olan mabut yalnızca Allahu Teala'nın zatı pakidir. Onun rızasından başka hakiki bir maksut yoktur. Muhammed Aleyhisselam Allahu Teala'nın Resulüdür. Ona tabi olmak vaciptir. İşte bu kelime-i tayyibe ile bahsedilen saadete kavuşulur buyuruyor Murad-ı Münzavi Hazretleri sohbetlerinde. Efendim bu kısa sürede sizlere kısaca Murad-ı Münzevi Hazretleri'nin nasıl bir yüksek zat olduğunu anlatmaya çalıştık, nakletmeye gayret ettik. Efendim burası Edirne Kapı'nın hemen dışında kalıyor. Hemen buraya yakın bir mobilyacılar çarşısı var. Onun aşağı tarafında kalıyor. Zaten kime sorsanız burayı mutlaka gösterirler. Burayı mutlaka ziyaret etmenizi acizane tavsiye ederiz. Lütfen ihmal etmeyiniz ve buraya geldiğinizde lütfen dualarınızda acizane biz kullarınızda yer veriniz diyelim. Tabi başında da söylediğimiz gibi hani üç büyük evliyadan bir tanesi demiştik. İstanbul'daki en büyük üç büyük. Yani Eshab-ı Kiram Efendilerimiz, onun başında kim geliyor? Ebu Eyyub el Ensari Hazretleri. O ve buraya gelip İstanbul kuşatmasında bulunmuş o Eshab-ı Kiramlardan sonra İstanbul'un en büyük üç evliyası Abdülfettah Akri Hazretleri, Mehmet Emin Tokadi Hazretleri ve Murad-ı Münzevi Hazretleri. Bunları lütfen ihmal etmeyiniz. Sık sık ziyaret ediniz. Tabi başta gidip Ebu Eyyub el Ensari Hazretleri'nin huzurunda dua edip sonra bunları da tek tek ara ara gezmek lazım. Kararan kalbimizin ferahlaması için mutlaka gidip bu mübareklerin şu huzur veren ortamda bulunmalı. Ama tabii efendim bunun bir şartı var. Bunu da unutmamak lazım. Bütün türbelerde görürsünüz, bütün kabirlerde görürsünüz. Orada şu ifade vardır. Edeple gelen lütufla gider. Buraya amcamızı, teyzemizi, halamızı ziyaret etmeye gelir gibi gelmeyeceğiz. Edebimizle, adabımızla geleceğiz. Kıble istikametinde oturacağız, diz çökeceğiz. İlk önce Kur'an-ı Kerim'imizi, duamızı neyse onları okuyacağız. Sonra mübarek ruhunu, mübareğin ruhuna hediye edeceğiz ve onun ruhaniyetinden istimdad ederek Allah-u Teala'ya yalvaracağız, yakaracağız bizi affetmesi için, cennete alaya kavuşturabilmesi için bunu edep ile yapacağız. Eğer edeple yapmazsak gelir burada yarım saat bulunup sonra da çıkıp gitmiş olur. Hiçbir şeyden istifade etmeyiz.
Tabii mübareğe bir zarar olmaz, olan bize olur. O yüzden dikkat etmekte de fayda var diyelim ve çok uzattığımın farkındayım. Fazla uzatmadan da mevzuyu bitirelim. Efendim tabii böyle mübarek zatları anlatmaya biz devam edeceğiz sizin desteklerinizle. O yüzden kanalımıza abone olmayı da ihmal etmezseniz, videolarımızı beğenip yorumlarınızı da eksik etmezseniz çok memnun oluruz diyelim. Bir başka mübarek zatta ve tarihi şahsiyette buluşmak üzere şimdilik Allah'a ısmarladık efendim.